Merhaba arkadaşlar, ben Toygar. Bugün sizlerle artık şunu bir belli edelim. Kahraman mısın, kötü adam mı testini yapacağız. Yani süper kahraman mıyım yoksa kötü bir adam mıyım? Yani Batman miyim, Joker miyim? Bunu öğreneceğiz. Joker olmak isterim. Whatever. Belki çok klasik bir soru ama verilen cevapların her zaman keyifli olmuştur. Biz de dokuz soruluk testimizde senin kahraman mı yoksa kötü adam mı olduğunu söyleyeceğiz. Başlayalım. Bu fotoğraftan çok hangi renk gözüne çarptı? Kırmızı abi. Her yer kırmızı. Net bir şekilde kırmızı değil mi? Abi direkt kırmızı yani. Her yer kırmızı çünkü. Hangisi en favori hayvanın? Yok ama burada ben ornitorenk istiyordum. Ama kartal. Niye kartal? Niye acaba? Gözlerinin önünde biri soyuluyor, ne yaparsın? Soyunuyorsa gözlerimi kapatırım. Sonuçta hani bir insana çıplak bakacak değilim. Neyse, soruya dönelim. Ne yaparım? Hemen olaya dahil olur, gerçekleşmesini engellerim. Yok, öyle bir şeyim yok yani. Ee, olayı ve adamı düşünüp bu soyulmaya hak edip etmediğini sorgularım. Bana ne olsun, birilerinin vurulmasından iyidir. Dahil olurum. İyi bir çocuğum ben. Hangi kelime seni daha çok heyecanlandırıyor? Aşk, mutluluk, para, bilgi, tutku, güç. Aşk. Ne yapalım birader? Peki ailende ya da arkadaşlarından birinin yalanını yakaladın, ne yaparsın? Amına ko... <coughs> Beni etkilemiyorsun umursamam, herkes yalan söyler. Bayağı sinirimi gözlerinin içine baka baka nasıl yaparlar? Affederim yani nedir ki? Affetmem. Öyle bir dünya yok. Bayağı sinirlenirim. Star Wars. Star Wars sevmem. Abi. Yes. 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 Şimdi devam. Ne diyor? Çok derin olacak. Hayatın anlamı sence ne? Neler var? Ne diyor? Kendini, konumunu, kişiliğini durmadan daha üst konuma taşımak bence. Dünyayı bulundan, bulunduğundan daha güzel bir hale getirmek. Galiba Miss Turkey seçiliyoruz. Dünya daha güzel olsun. Dünya barışı. Ne yapmak istiyorsan o boşluğu sen doldur. Kesinlikle bu. Peki senin için hangisi rüya iş? Hangisi? Dünya ünlü bir sporcu. Aa, bu göbekle zor. C E O. Masa başı iş sevmem. Devlet başkanı. Benim yöneteceğim devletin amına koyulur. Doktor. No. Sanatçı olabilir. Sanatçı. Son sorum, sen iyi bir yalancı mısın? Bayağı iyi bir yalancıyım şimdi, yalan yok.
Kötü adam çıktı. <clears throat> Evet, karanlıklarda olan, gölgeyi gün ışığına tercih eden kişi. Sen bir kötüsün. Dünya düşüncelerini ve hayallerini anlamıyor olabilir. Ama bu senin kafandakilerin yanlış olduğunu anlamına gelir mi? Bence gelmez. Bence de gelmez. Yaşadıkların seni korkusuz kılmakla kalmamış, tutkularını da güçlendirmiş. Senin hakkında kimin ne dediği pek de önemli değil. Sen istediğini alırsın, sonuçlarını, sonuçlarına da her zaman katlanırsın. Tek başına güçlü ve tek başına muhalifsin. Joker, Manyete, Magneto ve Lex Luthor gibi. Joker demiştim. Neyse, bu videonun sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Beğenmeyi, yorum atmayı, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Beni Twitter, Instagram gibi yerlerden takip edebilirsiniz. Ve hoşça kalın.